İyi akşamlar dostlar. Bu akşam şöyle yedi sekiz sene önceye bir gidelim. Hatırlarsınız on beş Temmuz'dan önce Sayın Devlet Bahçeli her seferinde Sayın Erdoğan'dan hesap sormasam namerdim diyordu. Bunu hepimiz biliyoruz. on beş Temmuz oldu. on beş Temmuz'dan sonra Sayın Bahçeli'nin hesap sorma fırsatı eline geçti. Önce ne yaptı? elli nokta bir gibi bir sistemi Türkiye'nin başına getirdi. Bununla hesap sorma başladı. elli nokta bir neydi? E, tek başına bir parti yüzde elli oy alamayacağına göre, Türkiye'nin şartlarına göre elli nokta bir çok oy, oy alan bir partinin az oy alan bir partiye muhtaç olmasıydı. Ve bu iki bin on sekiz seçimlerinde başladı. İkinci hesap sorma neydi? İşte onu Cumhur İttifakı'na girerek, yani Erdoğan'ı, AK Parti'yi M H P'ye kendisine muhtaç hale getir, getirdi. E Erdoğan da ister istemez kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü başka türlü hükümet kuramıyor, hükümet olamıyor veya cumhurbaşkanı olamıyor, başbakan olamıyordu. Hesap sorma devam ediyordu. Hatırlarsanız M H P hiçbir zaman AK Parti'den bakanlık filan istemedi. Niye? Çünkü bakanlıklarda yapacakları olumsuz bir şeylerde sonuçta hesap verme vardı. E, M H P'nin böyle bir sorunu olmadı. Çünkü niye? E, icracı durumda değildi. Ne yaptı Sayın Bahçeli? Bu arada Bahçeli'nin yılların tecrübesi olduğunu, çok akıllı bir siyasetçi olduğunu da söylemem gerekiyor. Ne etti? Ya ben hükümetin icrasından, köyünden, yolundan, işinden, gücünden, okuluyla, hastanesiyle uğraşacağını yapması gereken şuydu. Asıl devleti eline geçirmektir. Ha, devleti eline geçirmek derken yanlış olmasın, ha, bu darbe şeklinde değil.
Biliyorsunuz on beş Temmuz'dan önce yargı, emniyet, ordu ve bürokrat FETÖ'nün elindeydi. Sayın Bahçeli hükümete ortak olmayarak, yani bakanlık seviyesinde ortak olmayarak ne yaptı? Yargı, emniyet, ordu ve bürokrasiyi kendine bağladı. Nasıl bağladı? Kendi adamlarını oraya koyarak bağladı. FETÖ'nün elinde olan bu dört kavram artık M H P'nin eline geçmişti. Ha, yine yanlış anlaşılmasın. Yani M H P ile FETÖ oluşumunu birbirine benzetmiyorum. Bahçeli devleti bekasını düşünerek bunları yaptı. Yargıya aldı, adamlarını koydu. Emniyete adamlarını koydu. Orduya adamlarını koydu. Bürokrata adamlarını koydu. E bunun örneği Süleyman Soylu gibi bir kişi yedi sene Dışişleri Bakanlığı yaptı. Ve Soylu'nun zamanında ki bütün emniyet teşkilatı yüzde doksan dokuzu ülkücülerin elindeydi. Bunu herkes biliyor. Geldik günümüze. Bakıyoruz. Birkaç gündür bir olay var. Ankara'da üç emniyet müdürü tutuklandı. Kimi devlete darbedir, kimi AK Parti'ye darbedir, kimi bilmem nereye darbedir, kimi bilmem şuna darbedir. Herkes kendine kafasına göre birer yorum yapıyor. Bu neydi biliyor musunuz? Bu Ali Yerlikaya'nın emniyet müdürü olmasıyla bir şey, pardon özür dilerim. Ali Yerlikaya'nın İçişleri Bakanı olmasıyla beraber Süleyman Soylu ve M H P ekibine operasyon yapmasıydı. Önce ne yaptı? Ankara Emniyet Müdürü'nü değiştirdi. Kendi adamla, adamını koydu oraya. Zaten bu benim bildiğim. Ordu'da yaptı, orduda bir şeyler yaptı. Yargıda yapmaya çalıştılar. Şu niyetle birlikte, yani Sayın Ali Yerlikaya ile birlikte M H P'ye bir operasyon başlattı. E canım, Bahçeli bunu yer mi? Tabii ki yemez. İşte bu üç polis müdürünün görevden alınması altında yatan birçok gerçek var.
AK Parti iktidar olduğu halde elindeki gücü M H P'ye kaptırdığını geç anladı. Ve M H P'den bunu geri almak istedi. Onun için ufak ufak Sayın Ali Yerlikaya ile birlikte ufak ufak operasyonlara başladı. Bundan dolayı bu üç polis müdürün görevden alınması bana göre emniyette azalan yahut da görevden alınan ülkücü kadroların tekrar iş başına getirilmesi olayıdır. Ve eminim ki bu olacaktır. Bakın, isim veriyorum. Şu andaki Ankara Emniyet Müdürü görevden alınır, yerine Mahmut Çorumlu diye bir arkadaş gelir. Mahmut Çorumlu'nun bildiğim kadarıyla geçmişi iyi bir ülkücüdür. Benim bildiklerim bunlar. Ben bir gazeteci de değilim. Bilmem ne değilim. Ama yaşım yetmiş. altmış yıldan beri siyaset takip ederim. Benim anladıklarım bu. Ama gerçek de bu. Hepinizi seviyorum. İyi akşamlar.